İslam'da ruhbanlık var mıdır?
Güzel yüzlüm, senin sevilmen için Allah sana çok güzel bir nimet vermiş. Çok güzelsin. Hem gençliğinin güzelliği var ama fizik olarak zaten çok çok güzelsin. Bir de kusursuz güzelsin. Ee, yüzündeki ifadede hem hafif utangaç ama çok tatlı ve canlı, zeki bir kız olduğunda anlaşılıyor. Yani görür görmez sevilecek bir kızsın sen. Görür görmez derin muhabbetle, tutkuyla sevilecek bir güzellikle yaratmış Allah seni. Allah sana çok uzun ömür versin. Sağlık, sıhhat versin. İslam'da tabii ki ruhbanlık yok. İnsanlar Allah'a yardımcı olacağız, daha iyi kendimizi ifade edeceğiz gibi görünmekle beraber şeytanın sinsi bir oyunu. Diyor ki Allah'ı madem çok seviyorsunuz, e onun için daha çok acı çekin o zaman diyor. Mesela daha çok namaz kılın, daha çok oruç tutun, efendim, e, daha çok zikredin. Mesela diyor ki Evren Nasuhoğlu, on iki saat zikir yapmanız lazım günde diyor. on iki saat. Adam delirtecek bir şey bu ya. Adam yıllarca on iki saat günde zikir yaparsa ne olur? on iki saat sürekli Allah, Allah, Allah diyor sabahtan akşama kadar. Akıl hastası olur, Allah esirgesin. Ondan gerisini namazdan geçireceksin diyor. Kaza borçlarını ödeyeceksin diyor. Delirtecek misin sen adam ya? Öyle namaz ibadet olur mu? Öyle din olur mu? Din son derece kolay. Sen o vaktini güzel olaylara ayıracaksın. Sen onu yaparken evin leş gibi, sokak leş gibi, yemeklerin leş gibi, üstün başın leş gibi, habere zikir çekiyorum diyorsun. Allah sana onu demiyor. Allah senin temiz, kaliteli, iyi, güzel olmanı, akıllı olmanı istiyor. Ve etrafa güzellik saçmanı istiyor. Dolayısıyla ruhbanlık bir facia. Yani Katolik din anlayışının insanlara getirdiği bir azap, şeytandan bir oyun, şeytanın ciddi bir belası. Allah tabii bütün Müslümanları inşallah Mehdiyet vesilesiyle şeytanın bu sinsi alçak tuzağından kurtaracak. Çünkü bak adam Allah adına yaklaşıyor, diyor ki günde on iki saat zikir çekeceğim ben diyor. Ya diyorsun sen niye on iki saat zikir çekiyorsun? Git evini temizle, üstünü başı. Sen diyor Allah'ın zikrinden mi rahatsız oluyorsun diyor. Bak ben on iki saat zikirden bahsediyorum, sen rahatsız oldun bak dikkat edersen diyor. Bir de beni diyor şeytana uymakla itham ediyorsun. Sen şeytana uyuyorsun diyor. Karşılığı atak görüyor musun? Yani şeytanın atağı çok muazzamdır. Çok incedir oyunları. Ya münafığın yöntemi de böyledir. Münafığın aynı yöntemi. Dolayısıyla bu oyuna karşı çok çok dikkatli olmak lazım. Ben güzel yüzümü bir daha göreyim.
İslam'da ruhbanlık var mıdır?
Canımın içi Allah seni cennette bana kardeş etsin. İnşallah dost oluruz cennette. Tam cennet arkadaşısın sen. Hadid suresi yirmi yedinci ayette Cenab-ı Allah sana onların izleri üzerine, sonra onların izleri üzerinde elçilerimizi birbiri ardınca gönderdik. Yani peygamberlerin yolunda peygamberleri yüzyıllar içerisinde peş peşe gönderdik diyor Allah. Meryem oğlu İsa'yı da arkalarına gönderdik. Ona İncil'i verdik ve onu izleyenlerin kalplerine bir şefkat ve merhamet kıldık. Hakikaten çok merhametli ve şefkatlidir Hristiyanlar. Türettikleri, uydurdukları, kendi çıkardıkları ruhbanlığı ise, işte o Katolik din anlayışını ise biz onlara emretmedik. Biz böyle bir şey söylemedik. Ancak Allah'ın rızasını aramak için kendileri şeytanın etkisinde kalarak bunu türettiler. Ama buna da gerektiği gibi uymadılar. Yapıyor mu? Uymadılar. Bununla birlikte onlardan iman edenlere ecirlerini verdik. Onlardan birçoğu fasık olanlardır. Yani Allah'ın dinine uymayanlardır.